Menekşe'den Küçükçekmece'ye doğru gidiyoruz. Hava kapalıydı ama yine düne göre fena değil. Bugünkü yakalananlar, karidesler, balıklar. Kaptanımız Semih. Semih! Evet, Semih şu. Evet. Algarna da bu. Bununla yakalanıyor karidesi bilmeyenler için.
Niye telefona bakmıyorsun? Sabri karidesi istedi biraz.
Dedim.
Gelince getireyim biraz.
İkizlerim Mehmet burada.
Eyüp ne haber Eyüp?
Evet, derenin içinde ne ararsanız var. Cam, plastik.
Parkları çek, parkı çek.
Parkı çekiyoruz.
Eyüp çekiyor.
Burada Haluk Levent konser veriyor. Yardım topluyor. İşte orası burası. Hemen mermer fabrikası diye geçiyor. İçinde fotoğraflar çekiliyor. Evlenen çiftler falan buraya gelip çekiyor. Çok güzel bir yer. Evet. Şu an Çekmece'ye girmek üzereyiz. Hadi bakalım. <laughs>